Depremler nasıl oluşur? Depremler, yerkabuğundaki fay hatları boyunca biriken enerjinin aniden serbest kalmasıyla oluşur. Yerkabuğu plakaları sürekli hareket halindedir, ancak bu hareket fay hatları boyunca sıkışma veya kayma yaratabilir. Bu enerji biriktiğinde ve yeterince büyük bir kuvvette serbest kaldığında, yer kabuğu sarsılır ve deprem meydana gelir. Depremin büyüklüğü, serbest kalan enerji miktarına ve fay hattının uzunluğuna bağlıdır. Depremler nasıl oluşur? Depremler, yerkabuğundaki fay hatları boyunca biriken enerjinin aniden serbest kalmasıyla oluşur. Yerkabuğu plakaları sürekli hareket halindedir, ancak bu hareket fay hatları boyunca sıkışma veya kayma yaratabilir. Bu enerji biriktiğinde ve yeterince büyük bir kuvvette serbest kaldığında, yer kabuğu sarsılır ve deprem meydana gelir. Depremin büyüklüğü,